İskender Tatar'la anlaştım.
Ne diyorsun reis? Ne anlaşması?
Basbayağı anlaştım. Büyütülecek bir şey yok.
Şakası bile hoş değil.
Sen benim bu konularda şaka yaptığımı gördün mü Hamza?
O zaman niye bana gelip ben çakallarla savaşacağım, yanımda mısın dedin?
Öyle olması gerekiyordu.
Şimdi ne değişti Ömer? Ben aynı ben. Çakallar aynı çakal. Liman aynı, mahalle aynı. Ne değişti?
Şartlar öyle gerektirdi. Artık İskender Tatar'ın namı hesabına çalışıyorum. Bizimle çalışmak isteyen varsa gelsin. Çalışmak istemeyene zorlama yok.